Çocuklar ne düşünüyorsunuz? Bugün ilk günümüz tatilimizin.
Bayağı iyi. Güzel şeyler düşünüyoruz. Çok güzel bir kamp geçireceğimizi, eğleneceğimizi düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah. Merhaba arkadaşlar. Bugün tatilimizin ilk günü. Bayramın da son günü. Ama biz bugün karar verdik çıkmaya. Bir aylık kamp serüveni bizler için başlıyor. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Hepsini sizinle paylaşacağız, deneyimleyeceğiz. Bakalım. Şu an bir dinlenme tesisindeyiz. Kahvaltı yapmadık. Bir öyle küçük bir atıştırmalık bir şeyler yaptık. Çayımızı içiyoruz. Etrafı sizlere göstereyim.
Adam gerçekten delirmiş. Miau. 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 Örümcek bana selam verdi buraya attı.
Kaçmadı.
Gelme.
Gazete manşetleriyle yine devam ediyoruz.
Örümcek uçuyor.
Bu sefer sırada Milliyet Gazetesi var.
Ama çıkarttığı ses çok tatlı.
Buyurun beraber bakalım. Manşetinde yine o gecenin en sıcak haberi var. Nursan Devlet İsrail Gazze'ye insani yardım ulaştırmak amacıyla çıktığı yolda Gazze'ye yaklaşan geminin
Güneşin içerisinden 4500 liraya çıkmak bence en mantıklısı.
Dünya evine gelecek çiftler rakamlara tepkili. Peki bu fiyatlarla karşı karşıya kalan gelin ve damat ne yapmalı?
Tüketici Mahkemesi'ne, Ticaret İl Müdürlüğü'ne ve bize bizzat mail yoluyla veyahut da başvuru yoluyla bu şikayetleri alırız. Gereğini de yaparız.
Şimdi başınıza geldikten sonra tabii tüketici mahkemesine başvurabilirsiniz ama başınıza gelmeden
Merhaba arkadaşlar. Kafama Göre YouTube kanalının ikinci videosunda Bolu Abant'tayız. Şu an etrafı size göstereyim arkadaşlar. Bugün biraz sakin. Gerçi saat de erken. Karavanımızı buraya çektik. Şöyle bir manzarası var. Arkadaşlar Abant Gölü'nde şöyle bir bilgi vermek istiyorum size. Gece konaklama kesinlikle yasak. Jandarma kesinlikle gece burada kimseyi bırakmıyor. Yalnız karavan kamp alanı var.
Orada konaklama yapabilirler karavancı arkadaşlar. Diğer türlü hiçbir şekilde normal aracıyla gelenler olsun, karavanıyla gelenler olsun, göl etrafında gece konaklama kesinlikle yasak. Bu bilgiyi de sizinle paylaşayım. Güncel bilgi. 2025 6. ay Kurban Bayramı'nın son günü. Ama manzara muhteşem. Ve şöyle söyleyeyim, piknik tüpü haricinde mangal ateşi yakmak kesinlikle yasak. Mangalcılar için söylüyorum, mangal boşuna buraya getirmeyin. Ateş yaktırmıyorlar, mangal yaptırmıyorlar. Sadece ve sadece tüp, piknik tüpü veya işte karavanınızdaki aygazınızla, tüpünüzle yakabiliyorsunuz. Biz de bir aylık bir gezi programı düzenledik. Kafama göre kanalımıza yakışır bir şekilde. Kafamıza göre herhangi belirlediğimiz bir yer yok, gideceğimiz bir rota yok. Yalnız şöyle söyleyebilirim. Karadeniz güzergahı üzerinde herhangi spontane gelişen yerlerde konaklama yapacağız ve sizlerle paylaşacağız. Miray, merhaba de kanaldakiler.
Merhaba.
Bu Miray, bu Meli.